Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizin konusu sensory skill. Bence sektörün, sektördeki bütün herkesin ya da kahve içicisi vesaire en önemli dikkat etmesi gereken konu. Hepiniz merak ediyorsunuzdur. Nasıl çalışıyorlar? Q grader'lar, cupper'lar, çok hassas damakları var. Aslında o kadar zor değil. Bunu siz de rahatlıkla yapabilirsiniz. Evinizde ya da çalıştığınız iş yerlerinizde. Sadece çok basit anlatmaya çalışacağım. Üç tane solüsyon hazırlıyoruz. Şeker, tuz, limon. Limon yerine limon tuzu kullanacağız. Bu sitrik asit. Şekeri de şimdi üç farklı solüsyon, her birisi de üç farklı level olacak. Yani dokuz farklı solüsyon hazırlayacağız. Şekerden anlatacağım. Siz tuzla, limon tuzunu da aynı şekilde yaparsınız. Şeker birinci sıfır beşlik bir şişe alın. İçine beş gram ya da on gram tuz, şeker koyun. İkinci sıfır beş suyun içine beş gram ya da yani beş gram olabilir. on gram, beş gram ve en sonuncusuna da iki gram olmak üzere üç farklı levelde solüsyon hazırlayın. Tuzu da aynı şekilde yapın. Limon tuzunu da aynı şekilde yapın. Bu üç farklı solüsyonu yaptıktan sonra bir arkadaşınızdan yardım isteyin, eşinizden yardım isteyin. A, B, C bardaklarına her birine aynı eşit suyu koyduktan sonra her birine beşer damla, her solüsyondan beşer damla ya da onar damla. Ama buradaki dikkat etmeniz gereken şeker, üç level şekerden on damla, iki level şekerden on damla, bir level şekerden on damla olacak. Yani her damlalar aynı eşit olmalı. Bu ne yapacak size? Damağınız levelleri ayırt etmeye başlayacak. Yani az şekerli, orta şekerli, çok şekerli. Bu böyle. on gram da söyledim. Siz bu bana çok kolay geldi. İşte veya limon tuzunda bu çok belirgin, ayırt etmesi çok kolay diyorsanız burada geri dönüp on üç level şekeri beşten başlayabilirsiniz. on gram değil de beş gram koyarsınız. beş gram üç level şekere koyarsanız üç gram iki level şekere, bir gram da bir level şeker koyarsınız. Yani kendiniz bunu geliştikçe zorlaştırabilirsiniz. Bu birinci etap. Burada dikkat etmeniz gereken bu üçünün de testini aynı anda yaptırın. Yani sadece şekerleri tık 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 ben buldum bir, iki, üç gibi değil. Burada limonu, tuzu da aynı tepside size servis etsinler. Siz bu dokuz tanenin içinden bulun. Burada ne oluyor? Buradaki e, hilesi işin e, ya da işi zorlaştıran kısım. Siz ilk bardağı aldınız, içinde ne olduğunu bilmiyorsunuz. İçtiniz, tuz iki olduğunu anladınız, bıraktınız. E, şimdi tuz bir yok ortada, tuz üç yok ortada. Gittiniz şekerli bir ikinci bardak şekerli, şeker üç. Şimdi tuzun daha önce damakta bıraktığı etkiden dolayı şeker üçün etkisi değişecek. Peşinden bir de ekşi denk gelecek. Ekşi bir şekerin üstüne e, farklılık gösterecek. Yani bu çok eğlenceli bir hale gelebilir. E, bu bütün Q grader'lerin retake aldığı, yani yüzde seksen insanların bunu bir seferde geçemediği bir test. Bu gerçekten çok önemli bir test. Kahve sektöründe, cupping işinde veya yemek yerken veya bir gurme olmak istiyorum, yediğimin içtiğimin içinde ne olduğunu bilmek istiyorum dediğiniz test bu. Eğer bu testi başarıyla geçerseniz bunun devamında bu ikisini karıştırıp, üç, üç tane solüsyonu birbirine karıştırıp her bir bardağın içinde tuz bir level var, e, sourness, işte ekşilik iki level var, şekerden bir level var diye ayırt edebildiğiniz anda yani gerçekten yediğiniz içtiğiniz tadı komple değişecek. Yani bunu garanti veriyorum size. Yani bence e, kahve işinin en e, en önemli anahtarı bu. Bu test. Bunu yaptığınız anda kimse sizle aşık atamaz. Yani aşıktan kastım bir insanın yaptığı hataları, bir insanın yaptığı güzelliği, o kahvenin tadını, yani bir baristasına çok güzel oldu değil. Daha da tatlanmış, daha tatsızlaşmış. İşte tuzu var, tuzu bir düşmüş, şekerlenmiş, asiteler ön plana çıkmış. Asite bir önceki yaptığımdan bir level düşük. Bunu artık yani laboratuvar yanınızda olacak. Bildiğiniz laboratuvara sokmuş gibi. Yani bu sadece kahvede de değil, artık şarap eksperti gibi dolaşabilirsiniz ortada. E, yediğiniz, içtiğiniz bütün her şeyin tadını annenizin bir çimdik attığı kuru fasulyeye şekeri e, damağınız algılamaya başlar. Yediğiniz meyvanın tatlılığını, her şey çok netleşir. E, o yüzden hepinize tavsiyem sensory skill'i araştırın. Eğer yeterli bilgi bulamazsanız lütfen yazın. E, ben şu an çok hızlı anlattım. Videoyu çok uzatmak istemediğim için. E, bir gün uygulamalı yapmak istiyorum. Teşekkür ederim.